Selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim, hoş geldin, sefa geldin.
Sağ olasın.
Nereye böyle?
Ömer Kara'nın evini arıyorum da biliyor musun?
Ne edeceksiniz Ömer Karı'yı?
Bizden bir bulaşık makinesi, buzdolabı aldı da.
Bura bizim it Ömer'i o. Ne zaman aldı?
Ya bir hafta oluyor.
Bir hafta oluyor. Kaça aldı?
100 bin liraya aldı dayı.
100 bin liraya aldı. Ay babanın ağzına sıçayım senin. Bura benden fındık zamanı bir biçikli ineğine bir 14'lü tabanca aldı. Hala vermedi ya parasını ya. Neyse yeğenim bana bak. Az dur sen. Ha bu aşağıda bir yerde yolda izde inek gördün mü?
Yok dayı, görmedim.
Ha bu ilk ev şeyin evi. Deli Ahmet'in evi. Ha bu Deli Ahmet'in evini döndükten sonra Arkuru'dan ağrı git, arabada modelli arabayı çizdirme. Biraz yol daralıyor orada. İkinci ev Daşak Mustafa'nın evi. Daşak Mustafa'nın evini geçtikten sonra birinci ev değil ikinci ev. Zaten evi anlarsın halinden, it bağlasan durmaz eve. Köm gibi evde kalıyor. Yani varsa bir cigara ver bana. Ha bu tütün toz olmuş bütün, içilmiyor ya.
Var var. Buyur dayı.
Allah razı olsun yeğenim. Haydi işin gücün rast. Demek 100 milyarı aldı ha.
He ya.
Ay babanın ağzına senin. Neyse yeğenim, haydi yolun açık olsun. Benden duyduğunu söyleme evin yerini. Hadi eyvallah.
Tamamdır. Hadi sağ ol.